Selamun Aleyküm Rahmetullah Berekatuhu. Suriye, İdlib'de bir kız kardeşimiz var. Bu çadırda yaşıyor. Onu ziyaret etmek istedik. Zira evlerini önceden uçak vurmuş. Konuşmuştuk. İhtiyaçları da var inşallah ki. Onunla bir sohbet edelim. Belki hayırseverler ikram ederler. Görüyorsunuz kız kardeşimizin yaşam alanı bu. Taşıma suyuyla su getirmişler subhanallah. Dağdan topladıkları çalı çırpıları burada. Kardeşimizin çorabı da yok görünen. Selamun Aleyküm.
ليه؟
كيفك؟
الحمد لله.
Eyvah. وين بيت لا يوجد؟ ها؟ ايش هو في بيت هذا كان؟
كان بس انهد.
ايش هو؟
انهد.
مات؟ ضربوا يعني؟ Teyyare? Eyvah, uçak vurdu diye evimizi eskiden. Görüyorsunuz buralarda yaşıyor. Subhanallah. Üzgün de biraz. في ihtiyaç şey inşallah Teala. في ihtiyaç şey. Eşu fi?
في قصة الراد، بطارية لوح، بدنا ألعاب.
Subhanallah. Çamaşır makinesi yokmuş, onu söylüyor.